Evet arkadaşlar, bölüm 2'de sizlerle tekrar birlikteyiz. Akarca mezrasına doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz. İşte köy karşımızda. Şimdi biz tepe boyunca dağlık alanda ilerlemeye çalışacağız. Gerçekten muhteşem bir doğa alanı. Eski yerleşim yerlerinin kalıntıları var bazı yerlerde. Yani doğa yürüyüşü yapmak isteyenler için burası birebir muhteşem bir yer. Şimdi köye doğru ilerleyişimizi devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, biraz yorucu. İlkbaharda aslında doğa yürüyüşü yapmak için en güzel zaman. Yazın buralarda kan ter içinde kalıyorsun. Boğucu bir nem, kuru nem var. Dağlık alana doğru. İşte eski yerleşim alanları, eskiden insanlar böyle yerlerde yaşıyorlardı. Evet, ateş kalıntıları. Yeşil otların yeşerdiği zaman insanların ayak bastığı yerlerde işte gördüğünüz gibi kerten. Evet. Burada oşultular var. Yılan olabilir. Biz uzaklaşalım en iyisi. Çünkü havaların ısınmasıyla beraber yılanlar meydana çıktı. 2, 3, 4 tane kertenkele. Kertenkele çok var. Hafif yeşilimsi. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Doğa sporları insanların zihnini, nefesini bir nebze olsun rahatlatan sporlardan biri. Evet. Kuş sesi gerçekten muhteşem, doğayla iç içe kalıyorsunuz. Köylüler genelde fıstık ve meyve ağaçları ektiği için bazı yerleri tel çekmişler. Artık herkes kendi bölgesine, artık o 90'lı yıllarda boşaltılan köylere geri dönüşler sağlandı. Herkes kendi köyünde kendi mezrasını ekip biçiyor. Hayvancılık da var. Hayvancılık biraz yavaş yavaş canlanıyor bölgede. İşte bu yamaçlara doğru yürüyüşler de dağ sporları. Burada güzel yerler var aslında. Böyle tepeye çıkıp da Yukarılara, doruklara, zirvelere gitmek. Biraz yoruldum. Evet. İşte eski bir mağara. Burada eskiden insanlar yaşıyor işte burada. Şimdi hayvancılık var. Evet, mağaranın içindeyiz şu an. İşte gördüğünüz gibi muhteşem bir doğa alanı. Yani turizme, doğa yürüyüşçüleri için bu tezekler olmaz temizlense muhteşem bir yer. Evet. Böyle lahitlere doğru. Tabii gidemiyoruz. Biz geri dönüyoruz. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Burada tel çitler var. Bakalım karşı tarafa geçebilecek miyiz? İşte muhteşem doğasıyla Akarca. Koronavirüs Batman'da yavaş artışma geçmesine rağmen bu son hafta Ramazan'a yaklaşırken insanlar bu fırsatı değerlendirmek için buralara akın etti. Bugün herkes piknik havasında. Evet. Milletin malına da zarar vermek istemiyoruz. Biz de dönüyoruz buradan. İşte. Muhteşem. Gerçekten harika. Doğa sporcu, doğa yürüyüşçüleri için muhteşem bir yer. Yol boyu gidebilirsiniz. İleride nehir var. Nehir kenarında balınızı tutabilir. Varsa yemeğinizi yiyebilirsiniz. Küçük bir akarsu yatağına burası benziyor. Şu an kuru. Yağmur çok yağdığı zaman böyle suyun aşağı doğru gittiğini görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz daha doğrusu. Ta zirvede yapılan evler var köyün. Bunu geçen bölümde de o yukarılardaydı zaten. Şimdi köyün içine doğru gittik.
Evet. Arkadaşlar. Hazırlıksız geldik bugün aslında. Yoksa çantamız sırtımızda olup. Evet. Neredeyse düşecektik. Son anda kendimizi kurtardık. Evet. Muhteşem ya. Gerçekten zayıflamak istiyorsanız, spor yapmak istiyorsanız böyle yerlerde yürüyeceksiniz. Ne kilo kalır, oksijen, temiz hava. Ve köyü, tarihi evler, tarihi eski evler, 1950'lerde yapılan. İleride mezarlık var. Çocuk parkı da yapılmış gördüğünüz gibi. Küçük bir kaydırak. Yeşeren ağaçlar. İleride badem ağaçlarını görebiliyoruz. Kayısı ağaçları var. Zaten en çok fıstık. Gördüğünüz gibi buralarda hemen yukarı fıstıklar var. Zirveye gitmek istiyorsanız daha hazırlıklı. Çantanız olacak, suyunuz, her şeyiniz hazır olacak. Evet. Bu bölümde köyün içindeyiz sayın seyirciler. Evet. Köy böyle çadırda hayvancılık yapıyorlar. Hayvanlarını o çadırda besleyip ileride kanyon tipi boyunca bu kanyon böyle yürüyüş bakımından çok güzel yerler. Evet, işte köyde hareketlilik var. Arabalar gelmiş. Millet son Ramazan öncesi son pikniği burada yapıyor. Ve bugünlük bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka bölümde görüşmek üzere.